Merhaba arkadaşlar. Herkes delta derken sinsice yayıldı, bağışıklığı da atlatıyor, aşılar durduramıyor. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki son günlerde gerek ülkemizde gerekse Avrupa'da çok ciddi şekilde vaka sayıları artmaya başladı. Hatta dördüncü dalga paniği de başlamış durumda. Fransa'dan İngiltere'ye ve Galler'e dönen yolcular aşının iki dozunu yaptırmış olsalar bile karantina uygulamasına tabi tutuluyorlar. Yani iki doz aşı yaptırsanız bile karantinada oluyorsunuz. Alınan bu önlemin nedeni ise ilk olarak Güney Afrika'da tespit edilen beta varyantının yayılmasının önüne geçmek. Yani bu önlem beta varyantının önüne geçmek için yapıldı. Çünkü beta varyantı o kadar zor bir varyantı ki aşılı kişiler arasında bile bulaşabiliyor. İngiltere hükümetinde alınan önlemlerin aşılama programının kazanımlarını korumak için bir koruyucu tedbiri olduğunu söylüyor. Fransız yetkililer ise beta varyantının ülkenin deniz aşırı bölgeleri Mayotte'den geldiği ana kara topraklarında yaygın olmadığı belirtiliyor. Mevcut koronavirüs aşılarının beta varyantına karşı ne kadar koruyuculuğu olduğuna yönelik soru işaretleri tamamen giderilmiş değil. Ve beta varyantı nedir diye sorarsanız beta varyantı beş yüz bir V iki ya da B bir bir virgül üç yüz elli bir olarak da biliniyor. Uzmanlar varyantın geçirdiği genetik değişiklikleri incelemeye devam ediyor. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.